Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün uzun bir süreden sonra Muhammed Rüzgar kanalında yine sizinle beraberiz. Bugün kuzenim ortaokula geçti. Evet ve kendine çok... O yüzden bugün kuzenimle soru cevap yapıyoruz. İlk soruya geçelim. Sınıfta hoşlandığın erkek var mı? Ciddi başlayalım.
Yok.
Bize burada doğruları konuşuyoruz.
Vallahi yok. Çünkü hepsi tipsiz.
Tamam, peki öyle olsun. Peki ya benle çektiğim videolarda kanaldaki hiçbir video çekmek istemediğin oldu mu? Ben seni zorladım mı? Tamam. Hele bir evet de.
<laughs> Dövme beni. Ee, olmadı. Olmadı.
Tabii ki de. Yani sorduğuma bile pişmanım.
<laughs>
Bu videolarda e, fikirlerimiz özgün müydü yoksa diğer kanallardan? Bu arada bu videoları ben itiraf ediyorum. E, video kuzenimle çektiğimiz neredeyse bütün video fikirlerini kuzenim buldu. Bırak onu. Evet, şimdi ben bir soru düşünüp geliyorum. Kanaldaki e, kanalda bu fikirlerle devam etmek istiyor musun? Yoksa kanalda da oyun videoları çek gibi şeyler çekmemiz mi gerekiyor?
Ya
Yoksa bu konsepte devam edelim mi?
bu konsepte devam edebilir çünkü
Evet, otistik videolar çekmeye devam edeceğiz.
mesela böyle gibi.
Evet, e, o zaman bir soru daha. Fikirlerini YouTube'dan mı baktın yoksa, bu arada arkadaşlar bütün fikirleri Zehra bana verdi, tekrar söylüyorum.
Ben
Fikirleri bir yerden esinlendin mi? Video fikirlerini.
kendi düşüncem ile.
Şüpheli.
Ne? Böyle bir video fikri bulamazsın. Bir daha bulamazsın.
Evet, zaten video fikri bulamadım için soru cevap çekiyoruz. Evet. Bizim kanallarımız çok küçük bir kanal. Hiç kimse izlemiyor. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Yo, izliyorlar.
İzlemeler hakkında. Kim izliyor be?
Sınıf arkadaşın. Arkadaş sın, arkadaşın değil.
Arkadaş çevrem var. Dalga geçmek için izliyorlar.
Arkadaşın değil, arkadaşların izliyor.
Evet, arkadaşlarım izliyor ama dalga geçmek için izliyor.
Ya benimle dalga geçmesinler. Evet bak buradan size sesleniyorum. Benimle bir daha dalga geçmeyin. İzleyin ama dalga geçmeyin.
Ee, çektiğimiz videoların hepsini aynı evde mi çektik yoksa farklı evlerde mi video çektik?
Niye soruyorsun ama farklı evlerde çek.
Evet, mesela şu an bu ne Zehra'nın evi ne benim evim, misafir evinde çekiyoruz bu videoyu. Bizim videolarımız sürekli değişiyor. Mesela ben de itiraf ediyorum şimdi. O kombiye koşarak koştuğum video küçükken Zehra'nın eviydi.
Benim evim.
Bebek Erik Dalı video benim evimde. Bu misafir evi. Diğer videoda Sizin teyzenizin evi olabilir. Evet.
Ya da sizin eviniz olabilir.
Evet, bodrumunuza şu an bu videoyu bodrumunuza çekebiliyor olabiliriz. Yatak odanıza çekebiliyor olabiliriz. Olabiliriz.
Öyle bir
Ben eski videolarımda hep kekeliyordum, hala kekelemeye devam ediyorum. Normalde hiç kekeleyen bir insan değilim ama öyle işte. Evet. Mola. Evet, moladan sonra bir yeteneği, benimle şaheser videolara, mükemmel videolar çekmek dışında bir yeteneğin var mı?
Bir mi? Birden fazla var.
Bir tanesini gösterir misin bize?
Ee, şimdi en zor tingeninden başlayalım.
Evet.
Ee, bunu da beş saniye önce öğrendim.
Evet. Telefonu iyi izleyin. Telefonu iyi izleyin.
Benim değil ama. Benim değil. Bak bak bu telefon. Bak böyle yapınca düşüyor.
Evet.
Bak bir daha. Bak bak düştü.
Hadi bir de süresi uzuyor. on dakikanın üstüne çıkamayız. Oo, görüyor musunuz? Bak iş, işte benim kuzenim.
Bak bir daha. Bak.
Bak görüyor musun? Oh. Of. Of. Oh hell no. Bir Oh hell no. Neyse, bu kadar yetenek gösterisi yeter.
Gençler diğer odaya
Mola.
Oda değişimi ve
Evet, oda değiştirdik. Odayı bastılar.
oda değişimi olduktan sonra tabii ki de soru sorma değişimi de olacağı için yani bu sefer ben soruyorum.
Düştü.
Ben soruyorum.
Evet, bu sen buradan soracaksın, ben arkada olacağım.
Böyle mi? Soru sor.
Evet.
Ee, şimdi ne sorsam?
Hadi hadi, video süresi uzuyor.
Ben düşünüyorum. Hmm, düşündüm. Bu kanalı kurma fikrin nereden geldi?
Ben zaten bu sektöre beş yaşından beri giriyor. Bu beş yaşından beri bu sektörde vardım. Evet. Zaten beni takip edenler hiç yok. Bilir. Babam, annem beni çok iyi takip eder. Ben beş yaşında drone uçurma videoları çekiyordum. Evet, drone uçurma videoları. Ve şu an çok büyüdüm artık. Drone'um hala var. Drone uçurma. İyi dinle. Drone uçurma üç yakında gelecek. Drone bozuldu. Düzelteceğim.
Sen mi?
Evet. Evet, ben bu kanalı küçükken kurmuşum. Nerede kalmıştım? Küçükken zaten benim böyle bir ben YouTube bağımlısıydım. Bir dedim ben neden kanal ben neden kanal kurmuyorum dedim.
Hala öylesin.
Sonra bir dank etti.
Sonra bir dank etti.
Ben kanal kurmalıyım. Sonra o drone uçurma videoları. Keloğlan dansı videosu ilk videom. Kakaolu süt yapımı.
Kakaolusun.
Evet. Aa, ön videoyu durduralım.
Benim
Evet, Zehra'nın bir yeteneğiyle daha devam ediyoruz.
uçma özelliği.
Diğer yetenekleriyle. Uçma özelliği. Zehra göster. Sadece soru cevap yapmıyoruz. Yap.
Yapıyorum. Hazır mısın komutanım?
Bir anda telefona gelecek. Hazırım komutan. Ne diyorduk hadi.
Hazırım ka-
Hadi. Hazır mıyız çocuklar?
Evet.